Herkese merhaba. eLogo'nun özel entegratörlük portalında e-irsaliye oluşturmak için öncesinde sisteme giriş yaptıktan sonra ünvanınızı tıklamanız ve açılan penceredeki firma bilgilerim alanına giderek firma bilgilerinizi doldurmanız ve kaydet diyerek firma bilgilerinizi kaydetmeniz gerekmektedir. İkinci adımda yine ünvanınızı tıkladığınızda açılan penceredeki fatura, fatura tanımları ekranına gitmeniz, açılan pencerede ön ek tanım alanında e-irsaliye sekmesinde artı butonuna basarak oluşturacağınız e-irsaliye için üç karakter içeren bir ön ek tanımı yapmanız gerekmektedir. Kullanım türüne portal seçerek girmiş olduğunuz ön eki kaydedebilirsiniz. Üçüncü ve son adımda irsaliye oluşturmadan önce sol menüden tasarımlar alanından hazır tasarım aracına gitmeniz, e-irsaliye sekmesinde sistem tarafından tarafınıza sunulmuş olan üç farklı irsaliye tasarımından herhangi birine ön değer ata diyerek ön değer atama işlemini tamamlamanız gerekmektedir. Bu üç işlemden sonra sol menüden e-irsaliye altından e-irsaliye oluşur ekranına giderek yeni ekle butonuna basıp irsaliyenizi oluşturabilirsiniz. Oluşturacağınız e-irsaliyedeki alıcı bilgilerini ekranda gördüğünüz alana V K N ya da T C K N girerek Gelir Dairesi Başkanlığı'nın kullanıcı listesinden ya da tanımlar altındaki adres defterinden bilgileri otomatik olarak çekebilirsiniz. Ya da dilerseniz bu ekran özelinde anlık olarak da bu bilgileri manuel olarak girişini sağlayabilirsiniz. Alıcı bilgilerini girdikten sonra alıcı bilgilerinin sağ tarafında bulunan irsaliye ve sevk tarihine ilişkin bilgileri dilerseniz değiştirebilirsiniz. Aşağı doğru indiğinizde irsaliyede zorunlu olan taşıyıcı ya da şoför bilgileri alanına ulaşabilirsiniz. Bu iki alanın aynı anda bir zorunluluğu bulunmadığından dolayı taşıyıcı firma ya da şoför bilgilerinin hangisini kullanacaksanız yan ok işaretine basarak aşağıda bir alan açılmasını sağlayıp açılan alana şoför ya da taşıyıcı firma bilgilerinin girişini sağlayabilirsiniz. Taşıyıcı firma bilgileri portalda tanımlar altındaki adres defterine daha önceden tarafınızca kaydedilebilmektedir. Üç noktaya bastığınız anda adres defterindeki kayıtlar karşınıza çıkmakta ve buradan ilgili açmış olduğunuz kaydı seçebilmektesiniz. Taşıyıcı ve şoför bilgileri dışında, alıcının adresi dışında farklı bir teslimat adresi tanımı yapmanız gereken durumlarda farklı teslimat adresi tanımı alanından farklı teslimat adres bilgilerini girebilirsiniz. Mal hizmet bilgileri alanına geldiğinizde ekle diyerek sistemin size boş bir satır açmasını sağlayabilir. Açılan satıra sevk edeceğiniz malzemelere ilişkin bilgileri girebilirsiniz. Boş bir alana tıkladığınızda sistem satırı otomatik olarak kaydedecektir. İkinci, üçüncü, dördüncü satır eklemek istediğinizde yine ekle butonuna basarak sistemin yeni satırlar açmasını sağlayabilirsiniz.
Mal hizmet bilgilerinden sonra ön izleme diyerek irsaliyenizi görüntüleyebilir. Herhangi bir problem olmadığı durumlarda kaydet butonuna basarak irsaliyenizi kaydedebilir. Kaydettikten sonra ilgili irsaliyeyi seçip üç noktadan numara ver deyip, numara verdikten sonra da yine üç noktadan alıcıya gönder diyerek önce gelir idaresiyle daha sonra da alıcı tarafla paylaşabilirsiniz. Alıcıya gönder dedikten sonra irsaliyenizin durumunu sol menüde bulunan e-irsaliye sekmesi altındaki giden e-irsaliye alanından kontrol edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder, iyi çalışmalar dileriz.